Hüsnü zanlarımızı ifade ederken çok dikkatli kelime kullanmak lazım. Allah Resulü'nün yanında ashab-ı kiramdan çok güzide bir zat vefat ediyor. Sahabi diyor ki, sahabilerden bazıları ne güzel cennete gitti diyor. Allah Resulü birden ciddileşiyor. Ben bir peygamberim diyor. Onun nereye gittiğini ben bilmiyorum diyor. Siz nasıl böyle bir şey söylersiniz? Şimdi belki kardeşlerimiz hakkında hüsnü zanlarımız vardır. Hüsnü zan etmek suç değildir, günah değildir. Ümid ederiz ki Allah merhametiyle muamele eder. Ümid ederiz ki Allah firdevsini alır. Bunu deriz. Bunu diyebiliriz. Dua sadedinde deriz ama kalkıp da mutlaka bu cennete gitmiştir, bu firdevsin tahtına oturmuştur demek bu mümkün değil. Tıpkı mustakimane yaşamış bir insan hakkında mutlaka cennete gitmiştir ve kazanmıştır demek mümkün olmadığı gibi bugün seyyiat seylapları içinde yaşayan insanlar için de mutlaka bu da geberip cehenneme gidecektir gibi kesin ve mutlak cümleler kullanmak doğru değildir. Bilemezsiniz Cenab-ı Hakk'ın son anda ona hangi merhametli bir fiiliyle nasıl bir yol, nasıl bir kazanç imkanı sağlayacağını kestiremezsiniz. Onun için bize düşen kendimizle hesaplaşmak, kendi muhasebemizi ciddi yapmak, kendi akıbetimizle alakalı korkmak ve endişe etmek ki o devasa insanlar hep ağızlarından kafir olarak ölmekten korkuyorum cümleleri çıkarken bunları rastgele söylememişlerdir. Kafir olarak ölmekten korkuyoruz ifadesi bir insanın kendi itikadı, kendi imanı, kendi gönül hayatına verdiği o ciddi önem ve hassasiyet sebebiyledir. Hani Zübeyir abinin üstadın yanına gelip de üstadım akıbetimden çok korkuyorum demesi karşısında korkma, titre dediği gibi aslında bir insanın kendi akıbet ve kendi ahiretini başkalarının akıbet ve ahiret hesaplarını tutmadan belki onlar hakkında hüsnü zanla yaklaşırken kendi hakkında o büyüklerin dediği kafir olarak ölmekten korkuyorum endişesinin en azından kendi kapasite ve kabiliyetine yaraşır ve yakışır şekildeki bir endişeyi duymaları ve duymamız çok önemli olduğu kanaatindeyim. Yoksa şunu bilemiyoruz, çok salih görünen, çok güzel işler yaptı görünen insanlar hakkında hüsnü zannedebiliriz. Ama onun damairini, onun batınını Allah biliyor, biz bilmiyoruz. Allah'tan dileriz ki, Cenab-ı Hak'tan engin rahmetinden isteriz ki tarzıyla mutlak hüküm cümlesi kullanmak doğru değil. Hani şekil şartları itibariyle baktığımızda şehit. Çünkü Cenab-ı Hak ayet-i kerimede kim diyor?
iman eder, sonra hicret eder, sonra mücadele ederse diye sıralıyor. Şekil şartları itibarıyla bu şartları taşıyan herkes hakkında biz hüsnü zan ederiz. Cenab-ı Hak ümit ederiz ki bu kardeşimizi de Kur'an'da ifade edilen o şehadete mazhar kılar. Ama mutlak şehit midir onu bilemeyiz. Onu bilemeyiz. Hani Efendimiz diyor ya, hicret edenleri tasnif ediyor. Kimin hicreti Allah ve Resulü içinse gerçekten o Allah ve Resulü için hicret etmiştir. Ama kimin hicreti bir kadın, bir dünyevi kar ve canını kurtarmak gibi kısa metaa matlup hedeflerse onların hicretinde Allah ve Resulü yoktur. Onların hicreti neye niyet ettilerse odur ve onun karşılığı vardır. Allah bizi bize bırakmadı. Yoksa bizi bize bıraksaydı, çıksaydınız, çıkabilseydiniz, Hoca Efendi 20 yıldır seslenip duruyor. Çıkın, çıkın, çıkın diye. Onun için Mevla bizi bize bırakmadı. Ona hamd ederiz. Bizi bize bırakmasın son nefesimize kadar.